Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. At maçını yorumlayalım serimizde bu videomuzda bir sürpriz var. Çünkü sürpriz şu: hepinizin gördüğü gibi bakın bakalım kimin maçını bugün analiz ediyoruz. Hayatımız Satranç admininin, yani benim maçımı analiz edeceğiz bu videomuzda. Çünkü neden? Baktım Eyüp Sabri abimi, diğer tüm takipçilerimizi, sıkı takipçilerimizi, ilk defa bizi takip edenlerin herkesin maçlarını inceledik, inceledik, inceledik. Yok efendim ona işte şu hamlen kötü dedik, şu hamlen iyi dedik, şu daha iyi dedik, şu daha kötü dedik. Dur bakalım bizim maçımızda neler olmuş, biz neler yapmışız. Bununla alakalı bir maç seçtim. Açıkçası çok fazla e, şey yapmadım, inceleyip sık dokumadım. Bir tane maçımı buldum. Ee, özellikle şuna dikkat ettim. Herhangi bir açılışın temel prensiplerini yapmış olduğum bir maçta karar kıldım. Kazandım, kaybettim çok önemli değildi ama kazandığım bir maç denk geldi. Kesinlikle bunu kazandığım maçı koyayım diye de koymadım. Beni bilen bilir. Ben kazandım, kaybettim, berabere olan maçlarımı da genellikle koyarım. iki artı bir tempoda oynanmış bir maçtır. Siyahlarda oynadığım bir maçtır. En sevdiğim İskandinav savunmasını yapmaya çalıştığım bir maçtır. Fakat yapmakta başarılı olamadığım bir maçtır. Fırsat vermedi rakip ama yine de İskandinav'ın ruhu olan şah kanadına saldırıyı başardım. Ve rakibi bu konuda çok etkisiz kıldım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce lütfen sizler de YouTube kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olun ya da başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini açmayı da unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı da lütfen unutmayın. Ve bakalım siyahlarda admin, yani me, ben ne yapmışız bakalım. E dört gelen rakiplere ben direkt D beşi yapıştırıyorum. Aldığı zaman vezirle alıyorum. At vezir istediği zaman A beşe kaçıyorum. Ve burada artık benim tarzım şu. Piyon oynarsa ben de piyon. At oynarsa ben de at. Fil oynarsa ben de fil. Şimdi fili nereye oynayacak ama? Eğer ki hani ilerleyen at buraya çıktığı zaman fille açmazı alabiliyorum ya. Eğer ki fili atı açmazı alamayacağım bir yere oynarsa ben de fille başka bir hamle yapıyorum. At açmaza gelecek hamle yapmıyorum. Bunun gibi bir şeyim var. Kıstasım var arkadaşlar. Bakalım ne yapmış peki? D dört yapmış, direkt C altıyı piyonu yapıştırmışım. At F üç at oynamış, ben de at oynamışım. Şimdi fil oynarsa ben de fil oynayacağım. Ama ve lakin, ama ve lakin siyah karedeki fili oynadı. Şimdi normalde siyah karedeki fili oynadığı zaman vezirimi oynuyorum. Ama bu ne zaman geçerli? Fili kalkıp da D iki oynarsa vezirimi gelip C yediye oturtuyorum. Ama rakip öyle bir yere oynadı ki veziri C yediye oynayamıyorum. Vezirin de C yediden başka bir yere oynanmasını istemiyorum. O yüzden de ne yapmam lazımdı aslında? Yer değiştirmem lazımdı. Fili oynamam lazımdı. Ya G dörde Ya da F beşe. Oynamamışım psikolojik olarak at D yedi. Tabi at D yedi oynamamın da bir amacı var arkadaşlar. At D yediyi de öyle e, boşu boşuna oynamıyorum. At D yedi oynuyorum ki ilerleyen zamanlarda bir şekilde belki de E beş sürmek istiyorum. Tabii ki şu aşamada mümkün değil. Fakat ya atlarımı kontrol etmek istedim bilmiyorum. Yani bilerek çünkü pek yaptığım bir hamle değildir at D yedi hamlesi. Yapmışım, enteresan. Fil D üç oynanmış, doğru hamle yapıyor beyazlar. E altı doğru bir hamle. Tabii fikriyatım şu burada, bunu hatırlıyorum. Fil B dört oynayacağım. Fili bir şekilde geri kaçırttıracağım. Fil geri kaçınca artık C yediye gelebiliyorum vezirle. Veziri C yediye oturup gönyemin dağılmış olan gönyemin tekrar oturmasını sağlayacağım. Burada kısa rok geliyor rakipten. Fil B dört oynuyorum. Atı istiyorum. Burada ne yapabilir? E tabi e, şöyle kalkıp da bir A üç falan sürerse atı alıyorum. Alınca piyon kaybı yaşıyor falan filan. O yüzden fili geri kaçacağını düşündüm. Fil D iki kaçtı. Hemen veziri C yediye oturtuyorum. Burada bilgisayar kısa rok yap diyor. Ama şu anda kısa rokluk bir durumum yok. Açıkçası at D yedi hamlesi benim e, için çok kötü oldu. Çünkü fili çıkamadım. Fili çıkamayınca uzun rok yapamadım. Uzun rok yapsaydım daha erken bir saldırı yapabilirdim. Ama yapamadım. E, vezir C yediye oturttum. Sıkıntı yok. A üçte dürtüldü. Burada fille atı almak iyi diyor. Ama ben almak istemiyorum. Fili D altıya oturtmak istiyorum. Fil D altı geliyor. Kale E bir beklediğim hamleler bunlar, kısa rok. Şimdi kısa rok niye yaptım? Şöyle bir baktım. Eğer ki dedim ben B altı sürersem, fil B yedi oynarsam anca öyle uzun rok yapacağım. Ama B ve C piyonlarını sürdükten sonra benim saldırı yeme ihtimalim çok kuvvetli muhtemel olacak. Bu nedenden dolayı uzun rok yapmak benim için çok riskli olacaktı. Rok yapmamak da istemedim. O yüzden kısa rok yapayım. Bir şekilde aletlerimle ve F piyonumla yine şahlarımla saldırırım diye düşünmüştüm. Kısa rok hamlesini yapıyorum o yüzden. At E dört. İşte burada benim en büyük hatam geliyor. Normalde İskandinav'da siyah karedeki filli asla vermemek lazım rakibe. Asla ve asla ve asla vermemek lazım. Burada benim bu atı yemem lazımdı. Fakat o anda biraz aceleci oynayarak herhalde. Eğer o benim atımı yerse ben de atla yerim diye düşündüm. Fili alabildiğini görmedim herhalde. Ve hamle B beş oldu. Ki B beş güzel bir hamle aslında. Ama fili yiyecek. O yüzden çok kötü. At çarpı D altı, vezir çarpı D altı. Şu anda İskandinav fili dediğimiz fil gitti ve aynı zamanda rakibe bir şiş imkanı verdik. O da nedir? E, fil B dört. Tabii şöyle bir şey düşünebiliriz ki ben biraz da buna güveniyorum. Ezberden oynuyorum bu hamleleri. Şimdi eğer fil B dört yaparsa direkt C beş var. Diyeceksiniz ki piyonla alır. Alsın abi, hiç sıkıntı yok. Aldığı zaman ben de atla alıyorum ya. O yüzden fil B dört hamlesiyle birlikte C beşin kuvvetleniyor. Ama yine de beni çok zayıflatıyor. Niye C beşten sonra mesela B beş zayıflıyor. Fille vurabiliyor falan B beşe gibi gibi. Yine de fil B dört çok güzel hamle beyaz için görmedi. Allah'tan görmedi. C üç oynadı. E C üçte niye oynuyor? Piyonu korumak için herhalde.
Benim bir an önce D yedi atına bir çözüm bulmam lazım. Bir an önce file çözüm bulmam lazım. Önce A beş oynuyorum. A beşi niye oynadığımı gerçekten de bir belki ha şu olabilir. Bakın A beşi şu nedenle oynadığımı hatırlıyorum sanki. Fili B yediye oynamak yerine fili A altıya oynayıp şu iyi ve saldırgan fille benim kötü filimi sürüşle birlikte değişme fırsatı. Onu düşünmüş olabilirim. Tam olarak hatırlamıyorum. Sanki bu, çünkü ben böyle şeyler düşünürüm. Vezir C iki ile birlikte güzel bir baskı söz konusu. Şöyle çaprazdan şah kanadıma daha etkili. Daha etkili. Fil B yedi yapmamışım. At E beş. Burada işte ben hep şunu düşünürüm. Ya herif at E beş oynadı mı? Oynadı. Bu herif beni yemek istiyor abi. Ya benim onu yememi istiyor. Diyorum ki tamam yememi istiyor olabilir ama yemeyeceğim. Niye yemeyeceğim? Özellikle e, hızlı tempo oyunlarda böyle. Hani çünkü zaten düşünmek için az vaktim var ya. Hani şans olarak görüyorum kendimde bunu. Diyorum ki kırışmayı teklif ediyorsa ben yemeyeceğim abi. O beni yesin. Ha ben yemedim. O da beni yemedi. İkinci olarak yiyebilirim. Bir problem yok. Çünkü birincil planı o değilmiş diye düşünüyorum. Anlatabildim mi? O yüzden at E beşten sonra yemiyorum ve H altı sürüyorum. H altı kötü bir hamle. Benim de yapmayacağım bir hamle kolay kolay. Niye? Zaten rakibin fikri az çok belli. Benim şah kanadıma saldıracak. Rakip illaki E üç gelecek. Daha sonra işte efendim G üç ya da H üç gelecek. Saldıracak. O yüzden H altı bir bekleme hamlesiydi galiba benim için. Peki bunun yerine ne yapılabilirdi? Ee, ben sanki C beş olabilirdi diye düşünüyorum. Niye? Hem filin çaprazını açacak mı açacak. Hem C beş ile birlikte eğer alırsa atla alıyorum. Değil mi? Atla aldıktan sonra C hattı açılıyor. Kalede C sekize getirebiliyorum. Gibi gibi bazı fikirler olabilir idi. İdi. H altı oynamışım. At çarpı D yedi. Ben olsam kesin yemezdim. Vezir çarpı D yedi hamlesinden sonra rakibin çok güzel bir hamlesi var. Fil F dört. Bu arada şunu da söylemeden de demeyeceğim. Bilgisayar diyor ki atı atla vur. Ama ben vurmam abi atı atla yani. Korkarım yani şah kanadına deli gibi saldırı geliyor. Adam feda meda yapabilir. Oradan göçertebilir beni. O yüzden öyle bir şey yapmadım. Vezirle aldım. Fil F dört gibi güzel bir hamlesi var. Niye? Veziri bir daha buralara sokmamak için bir hamle yapmadı. Kale E üç doğrudan doğruya saldırı düşündü. Burada C beş gibi bir hamle bilgisayar öneriyor ama abicim burada C beş ya kimin aklına gelsin ya C beş? Yani ben benim aklıma gelmezdi C beş şu aşamada. Ne yaptım? Kale A'dan C sekiz. Tabii kale A'dan C sekiz oynanması biraz daha psikolojik bir hamle. Niye psikolojik bir hamle? İşte C hattını tut. C'den sürüşler var. Normal şartlarda belki de kale A'dan D sekiz oynansaydı çok daha iyi bir hamle olabilirdi. Sürüşle birlikte file baskı falan filan olabilirdi. Bilmiyorum. Kale H üç işte bu kötü bir hamle. Ben kale G üç bekledim. Ben kale G üç bekledim açıkçası. Niye G üç? Direkt piyona baskı kuruyor ya. Bir de ben hani şahı mecburen H sekiz oynayacağım. Kalkıp da H yedi'de oynayamıyorum. Fil tutuyor.
O yüzden kale G üç bekledim, yapmadı. Şimdi C beş sürüşü hata oldu benim adıma. Çünkü fil çarpı, ama ben yani C beşi de yapmayı çok istedim çünkü başka fikrim yok. C beş yapacağım, filimin çaprazını açacağım. Buradan bir şekilde kaleye açık at oluşturmam lazım. Başka fikrim yok. Savunmada kalmak da hiç istemiyorum. Burada rakibin güzel bir hamlesi fil çarpı H altı. G çarpı H altı yapıyorum. Burada işte veziri D ikiye oynamalıydı. Niye vezir D iki oynayacak? Vezir D iki hamlesinden sonra piyona baskı. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Nasıl tutacağım bu oyunu? Burada bir sakin kalması lazımdı. Kale çarpı H altı çok ciddi bir hata. Çok ciddi, çok aşırı ciddi bir hata. Ve burada e, gerçekten de çok hızlı oynadığım bir hamle var. Vezir D beş. Vezir D beş doğrudan doğruya ne istiyor abi? Tek hamlede mat istiyor. Sakince ne? Güzelce matını istiyor. Burada yapması gereken hamle sakince F üç sürmekti. Mattan kurtulmaktı. Yapmadı, dayanamadı. Fil H yedi şah. Bir şey çıkacak diye düşündü. Fil H yedi çok daha kötü bir hamle. Çünkü şah G yedi var. Şah G yedi ile birlikte ver kaleyi, pardon, ver kaleyi, ver fili şeklinde bir hamle. Bu arada şunu da diyebilirsiniz. Ya şah çekmiş adam, atla niye yemedin? Atla yeseydim vezirle yiyordu arkadaşlar, mat oluyordum. Onu görmeyenler için söyleyeyim. O yüzden şah hamlesinden sonra şah G iki, şah G yedi oynanmalıydı. Ver kaleyi ver fili şeklinde bir hamle. Burada e, rakip fil E dört oynamalı idi. Şimdi diyeceksiniz ki ya fil E dört yine kötü değil mi? Fil E dört yine kötü ama çok daha kötüsünü yaptı. Kale G altı şah dedi. Ben açıkçası burada piyonla yiyebildiğimi görmedim. Ben görmedim ama şunu gördüm. Bundan kesin eminim. Şahla fili alırsam eğer ki rakip de hani vezirle açarak şah çekebilecek ya, şah vezir yapacak. Yani şöyle göstereyim. İşte aldım, şah vezir yaptı. Burada benim vezirle kapatabildiğimi, yani kaleden hem kaçıp hem de e, şah tehditten kurtulabildiğimi gördüm ve böyle oynadım. Vezirle kapattım. Veziri yiyebilirdi. Yemedi. Vezir D iki oynadı. Doğru hamlelerden bir tanesi. Ve benim hamlem geliyor. Kale G sekiz. Tabi kale, kale G sekiz, kale değil tabi. Kale G sekiz ile birlikte tehdit şu. Kale saparsa bir şekilde mat isteyeceğim. Şu anda matı tek tutan kale. O yüzden kırışmak istiyorum. Burada kale G sekiz hamlesinden sonra H dört oynandı ki burada kesinlikle F üç oynaması lazımdı. F üç de kayıp. F üç de kayıp. Ama yine de oynaması lazımdı. H dört iyice kayıp. Kale çarpı G beş. Vezir çarpı G beş yapmak zorunda. Eğer vezir çarpı G beş yapmazsa zaten mat olacak. O yüzden vezir çarpı G beş, kale G sekiz ile birlikte burada terk etti rakibim. Tabi burada şöyle bir şey yapabilirdi. F üç yapabilirdi. E ben o zaman da veziri geliyordum, E iki oynatıyordum. Yine buradan ver veziri ver matı şeklindeydi bu hamle. Mesela atı alsaydı mat oluyordu. Ya da veziri buradan başka bir yere kaçmış olsaydı, işte ne bileyim şu piyonu mesela yemiş olsaydı yine e, Kale korumalı vezirle mat oluyordu. E veziri kaçmasa vursa e ben zaten şahla vuruyordum. Oyun zaten kazanç oluyor idi. Her türlü bu oyun bana kazanç idi ve bu şekilde kazandım. Admin'in maçını da yahu atmadın, analizini yapmadın, yorumlamadın denmesin. Bu da bu şekilde olsun arkadaşlar. Sizler de artık son maçlar Hayatımız Satranç Instagram sayfasına son maçlarınızı artık gönderin. Yavaş yavaş şu seriyi bitirelim. Turnuvalara başlamamız lazım. Diğer serilere başlamamız lazım arkadaşlar. Ama tabii ki de bu serilere başlamadan önce çok yoruldum. Yani e, hemen hemen bir aydır günde iki tane video yüklüyorum. Gerçekten çok yoruldum. Bir, bir hafta kadar sizden dinlenme ricasında bulunacağım. Birkaç tane ufak projelerim var. O küçük projelerimi yapmak istiyorum. Tek videoluk, iki videoluk kısa kısa projelerim var. Onları tamamlamak istiyorum. Instagram sayfasıyla birazcık ilgilenmek istiyorum. E, paylaşımları ben genelde bir aylık hazırlardım. Öyle paylaşırdım. Şu anda günlük hazırlıyorum. Çok yoruyor beni. Kafamı çok yoruyor. Onlarla böyle iki üç gün kapanıp tüm paylaşımı ayarlayıp kaydedip daha sonra tık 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 diye paylaşmak istiyorum. Bu yüzden de sizden müsaade istiyorum. Sizler de arkadaşlar bu tüm çabalara, bu tüm uğraşlara destek olmak istiyorsanız lütfen YouTube kanalımıza hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak abone olup yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle de sosyal medya hesabınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç zor bir şey değil. Bir story'nize ya da bir gönderinize, Facebook hesabınıza, Twitter hesabınıza, YouTube kanalımızın linkini koyup ya satrançla alakalı güzel videolar var, emek harcanıyor, takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz diye paylaşması hiç zor bir şey değil arkadaşlar. Siz de destek olmak için böyle bir paylaşma etkinliği yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle şimdilik hoşçakalın. Bay bay.